Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları evrene yollayın. Bu falı ne zaman gördüyseniz o zamanı baz, baz alın dostlarım benim. Neyse haliniz o çıksın, kahve falınızı diliyorum ve açıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Büyük bir sırrın ortaya çıkması için şu anda çok çalışıyorsunuz. İki kişi birden çalışıyorsunuz. Diyorsunuz bu sır ortaya çıkarsa biz rahat edeceğiz. Ama çıkmazsa biz sıkıntı yaşayacağız diyorsunuz. Şu anda zorluk yaşıyorsunuz. üç vakte kadar, üç gün, üç hafta, bu üç ay bile olabilir. Bu sırrı ortaya çıkartacaksınız ve rahatlayacaksınız dostlarım. Bakın aralığın sonundayız arkadaşlar. Bir iki gün kaldı. iki bin yirmi ikiye, onu söyleyeyim. iki bin yirmi iki size uğurlu gelecek. Şanslı, bolluklu, bereketli gelecek. Umarım herkes ve her şey için hayırlısı olur arkadaşlar. Bir tane mutluluk gözyaşınız var. Karşı cinsten size bir haber geliyor. Ve siz onunla beraber o mutluluk gözyaşını beraber akıtacaksınız. Yani beraber ağlayıp beraber belki de üzüleceksiniz. Ama güzel bir mutluluk gözyaşı var. İki taraf aynı anda, onu diyebilirim size. Elinizi yukarı doğru açmışsınız, dua ediyorsunuz arkadaşlar. Elinizi böyle yukarı doğru bayağı böyle bir kaldırmışsınız, dua ediyorsunuz. Ben duanızın sizin gerçek olacağına inanıyorum. Siz inanın o kadar içten, o kadar yürekten diliyorsunuz ki ve tam duanızın önüne de kocaman bir kelebek konmuş tam da kafanızın yanına. Yani bu kelebek belki de sizi kurtaracak, koruyup kollayacak. Ee, çok güzel büyük bir mucizeyle karşılaşabilirsiniz dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ee, burada bir araba çıkmış. Ya araba alıyorsunuz ya arabanızı satıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir araba var. Umarım hakkınızda neyse hayırlısı olur. Önemli olan hayırlısını tabii ki dilemek ilk başta. Şöyle söyleyeyim, burada bir altın bozdurabilirsiniz. Burada bir altın çıkmış birkaç tane. Acil ihtiyacınız olacak, bu altını bozduracaksınız. Ufak tefek birikiminiz var, bunları bozduracaksınız. Paraya ihtiyacınız olacak şimdi. O yüzden bozduruyorsunuz.
Bu kişi gitmiş, geri geliyor. Hani köçü dükkanına geri gelir derler ya, o misali. Gitmiş gelmem demiş, öyle büyük öyle büyük konuşmuş ki. Ama bu kişi gelecek ve siz istemeyeceksiniz. Zannedecek ki siz kabul edeceksiniz ama tam tersi. Siz onu istemeyeceksiniz. Bence de istemeyin dostlarım. Ondan hiç hayır gelmez size. Şöyle söyleyeyim, e, yüze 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 karşı tarafa geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani az kalmış. Köprüden karşıya geçmenize çok az kalmış. Çok güler yüzlüsünüz. Merhametlisiniz, alçak gönüllüsünüz ama bunu çok da tabii ki yapmamak gerekiyor. Çünkü şımaranlar olmuş. Ve sizi kandırmaya çalışanlar ve planlar yapanlar var. O yüzden bunlara inanmayın, taviz vermeyin dostlarım. Herkese de inanmayın derim. Burada kırılmış bir bardak var. Bu bardak tabii ki birleşmez. Ama öyle bir zorlayıp zorlayıp bu bardağı birleştireceksiniz. Ne pahasına olursa olsun. O bardak birleşecek. Size ilişkinize ya da evliliğinize ya da nişanlınıza ya da ailenize, işe olabilir. Kaldığı yerden devam edeceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Sizi çekiştiren biri var. Yani bu bir değil, iki değil. Yani sürekli niye beni çekiştiriyorsun? Yani bu kişi sizi çekiştiriyor. Kim olduğunu tahmin edeceksiniz ve bulacaksınız arkadaşlar. Bakalım kimmiş sizi çekiştiren. İki kadın, iki adam var. Toplamda dört kişi. Dört kişi bir anlaşma yapacaksınız. İşle alakalı, gelecekle alakalı bir anlaşmanız var. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Karanlıkta olduğunuz bazı konular var arkadaşlar. Siz bu karanlıkta olduğunuz bazı konulardan kurtulacaksınız. Biraz daha sabredin, bekleyin. O karanlıkta olduğunuz konular neyse onlardan adım adım yavaş yavaş kurtulacaksınız güzel dostlarım. Burada aşırı derecede yemek yiyen bir kadın var. Ama bu kadın mideyle alakalı bir sıkıntı yaşayacak. Bu kadar hızlı yemek, aşırı yemek yemek hiç de iyi bir şey değil. Bakın, hızlı hızlı yemek yiyor. Zonguldak, Bursa, Sivas, Edirne. on üç gün sonra bu harflerdeki bayan ya da erkek sizin yanınıza gelecek. on üç gün sonra arkadaşlar. Onu net bildireyim yani size. Burada bir iş değişikliği yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii nerede iş varsa insan oraya gitmek ister. Bir iş değişikliği var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım.
Burada at kafası çıkmış. Siz e, muradınıza eriyorsunuz elli gün sonra. İçinde de elli rakamı var. Yani siz dediğim gibi elli gün sonra muradınıza eriyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar sizin için. Sebepsiz yere size bağıran çağıran biri olacak. Çok zorunuza gidecek. Değer verdiğiniz kişi sebepsiz yere sizi üzecek ya. Anında o kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Çünkü bu böyle olmaz. Sebepsiz yere niye beni üzüyor? Ben ne yaptım da beni üzüyor? Bunu çıkarıyorsunuz hayatınızdan. Kendinizi yaşınızdan daha büyük hissediyorsunuz. Mesela kırk ise altmış, otuz ise elli gibi. Çünkü hayat şartları, insanlar sizi çok yorduğu için size yorgun ve yaşlı hissediyorsunuz kendinizi. Onu söyleyeyim. Yaşlı derken yani şöyle söyleyeyim, yaş olarak büyük hissediyorsunuz. O kadar çok yorulmuşsunuz, çektiğiniz çileler olabilir. Ama bir an önce bir silkelenip toparlanmanız lazım. Yüzünde çok büyük bir beni olan, sağ yanağında büyük bir beni olan bir kadın. Bu kadın sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Bu tarif ettiğim profildeki kadın iri yarı bir kadın. Buğday tenli. Bu kadına dikkat edin. Haneye girip çıkan bir kadın. Ve dediğim gibi sağ yanağında e, beni olan bir kadın. Bu kadın iyi niyetli değil. Çok çirkef bir kadın. Onu söyleyeyim, birkaç hafta içerisinde yine haneye gelecek sizin. Bu kadından uzak durun derim dostlarım. Dostlarım, sizin büyük bir koşturmacanız var. Yani işlerinizi daha çok sağlamlaştırmak istiyorsunuz. Geleceğinizi sağlamlaştırmak istiyorsunuz. En doğru kararı vermişsiniz. Önemli olan tabii ki gelecek. Geçmişe dönemeyiz ama geleceğe planlar, hesaplar yapabiliriz. O yüzden geçmişi silip hep geleceğe bakın dostlarım. Burada masa başı çalışan bir kadın var. Ee, bu kadın çok çalışıyor, çok çabalıyor ama yine de ailesine yaranamıyor. Çok üzgün bir kadın yani, onu net söyleyeyim size. Bu kadının biraz e, toparlaması lazım kendini, yoksa daha da bir e, psikolojisi bozulacak yani, öyle diyeyim size. on beş ya da yirmi gün sonra arkadaşlar siz biriyle tanışıyorsunuz. Bu biri size işle alakalı destek olacak biri. on beş ya da yirmi gün sonra bir tanışınız zaten sizi tanıştıracak. Birinin aracılığıyla tanışacaksınız. İşle alakalı e, bir gelişmeler olabilir. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Sürekli etek giyen burada bir kadın var. Bu kadın sizi çok kıskanıyor ama. Süsüne püsüne düşkün bir kadın, sürekli etek giyiniyor. Bu kadın sizi çok kıskanıyor ama onu söyleyeyim size.
İki tane yeni kapınız var arkadaşlar. Size iki tane çok özel güzel kapı gelecek. Yani yakındır. Yavaş yavaş adım adım iki tane güzel kapınız size doğru geliyor. Burada sihirli bir güç var. İki kadın size sihirli gücünden size verecek. Siz de yükseleceksiniz dostlarım. Yani iki tane kadın dediğim gibi sihirli güçten size yanaşıyor yavaş yavaş. Bakalım nasıl bir güç verecek size. Şöyle söyleyeyim, bazı şeyleri yakalamaya çalışıyorsunuz. Ve yakalayacaksınız arkadaşlar. Adım adım yavaş yavaş bazı şeyleri böyle toparlamaya, yakalamaya çalışıyorsunuz. Birinin açığını yakalamaya çalışıyorsunuz. Ve yakalayacaksınız güzel dostlarım. Birisini elinize tutmuş sizi götürmeye çalışıyor ama siz istemeyeceksiniz. Çünkü orada mutlu değilsiniz. Gelmişsiniz ve bir daha da oraya gitmek istemiyorsunuz. Ve gitmeyeceksiniz de mutlu olmadığım yere ben niye gideyim ki yani diyeceksiniz, gitmeyeceksiniz. Burada büyük bir ağaç çıkmış arkadaşlar. Bayağı böyle köklü bir ağaç. Destekçiniz çok var. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ama bir hayli göze de çok geliyorsunuz. Bu konuda temkinli, dikkatli olun. E, nazar diye bir şey var. Gerçekten nazar diyebilir. Temkinli ve dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Onu diyeyim size. Bakın elli iki elli üç yaşlarında bir bayan var. Bu bayan sizden bir şey isteyecek. Böyle elli iki elli üç yaşlarında yani onu diyeyim size bakalım. E, bu bayan sizden neler isteyecek. Arkanıza kocaman bir dağ çıkmış. Ama bu dağ üzülüyor, ağlıyor. Yani sizi seven, sayan biri var ama üzülüp ağlıyor. Bu ailenizden biri. Bilmiyorum, küs müsünüz? Sizin durumunuzda bir şey vardı, ona mı üzülüyor? Ama aile içinde ağlayan biri var yani. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Göz nasıl düştü gördünüz mü? Bir tane göz düştü. Evet. Arkadaşlar dileğiniz, isteğiniz yavaş yavaş adım adım gerçekleşiyor. Sizi uzakta bekleyen biri var. Bu kişi sizi çok özlemiş. Bakın burada bekliyor. Gelecek ama daha vakti var. Bakın bu da tabağınızın içi.
Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dostlarım siz bazı konularda darmadağın olmuşsunuz. Kendinizi toparlayamıyorsunuz. Salmışsınız kendinizi ama bir an önce kendinizi toparlamanız lazım. Kendiniz için, <clears throat> geleceğiniz, sağlığınız için, <clears throat> aileniz için, <clears throat> pardon dostlarım, aileniz için bir an önce toparlamanız lazım. Siz kendinizi toparladıktan sonra büyük bir mucize ayağınıza kadar geliyor. Büyük bir fırsat geliyor. Bunu iyi değerlendirin derim dostlarım. Burada üzülen bir kadın var sizin için. Bu kadın saçları seyrek, orta yaşlı bir kadın. Sizin için çok üzülüyor ve ağlıyor. Bakın burada da çıkmış, şeyde de çıkmıştı. Fincanda da çıkmıştı. İki tane uzun yolculuk yapmayı planlıyorsunuz ama bir türlü böyle gitmiyor. Eliniz gitmiyor. Acaba gitsem ne olur, gitmesem ne olur diye. Gideceksiniz. O iki tane uzun yolculuğa gidip orada biraz kafa dinleyeceksiniz dostlarım. Mahkeme davayı kazanıyorsunuz. Burada mahkeme dava çıkmış ve bunu kazanıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada iki tane makas var. Aile içinden iki kişi yakın tarihlerle nişanlanacak. Umarım hakkında hayırlısı olur onun için. Burada takım elbiseli bir erkek var. Yanında güzel giyinmiş bir bayan var. Bunlar çok güzel bir şekilde giyinmiş gidiyorlar. Nereye gidiyorlar bilmiyorum. Özel bir yer, onu biliyorum. Özel bir yere gidiyorlar yani, öyle diyeyim size. Birinin büyük bir açığını yakalayacaksınız. Çok aşırı derecede şaşıracaksınız. Yani bu insan nasıl bu kadar yalancı olabilmiş? Şok olacaksınız. O kadar büyük bir açık yani, öyle diyeyim size. Burada maskeli bir erkek var. Sizin hayatınızda şu an olan bir erkek. Bu erkek, bu erkek maske şeklinde çünkü size yalan söylüyor. Şu an hayatınızdaki erkeğe dikkat edin. Hepsi için demiyorum ama e, yalan söyleyen bir erkek var size, onu diyebilirim yani. Şu an büyük bir kargaşanın içindesiniz. Aile içinde bir karmaşa var. Bir karışıklık var. Hepsi bir ağızdan bir şey söylüyor. Biri bir şey diyor, biri başka bir şey diyor. Yani o kadar çok yorulmuşsunuz ki bırakıp gitmek istiyorsunuz ailenizi. O kadar çok yorulmuşsunuz ve burada en çok da e, çocuklar, anne baba, eş olabilir. Çok kavga var yani, onu diyeyim size dostlarım. Bu böyle gitmez.
Evin dışında büyük bir baykuş çıkmış sizi izleyen. Yani yine de siz temkinli olun arkadaşlar. Tam şurada bakın. Evin dışında köşede sağ tarafta. Bilmiyorum, bir tane baykuş çıkmış. Dikkatli olun yine de siz. Burada bir iş var. Biraz sizin için yorucu bir iş olacak ama yine de o işin üstesinden geleceksiniz. Burada bir iş çıkmış. Biri sizi ezip geçmeye çalışıyor ama geçemeyecek. Yani sizi, siz ona o tavizli, o rahatlığı vermeyeceksiniz. Sizi ezip geçemeyecek dostlarım. Biri yardım ediyor birine. Sırf sizi üzmek için biri birine yardım ediyor. Yani bu kadar da olmaz yani. Sırf o üzülsün diye ben sana yardım edeceğim. Gel onu üzelim gibisinden. Yani bu kadar da gerçekten olmaz yani dostlarım. Burada kulakları büyük bir adam tanıyor musunuz? Bakın burada çıkmış. İri yarı, kulakları büyük bir adam. E, bu adamda iyi niyet yok. Hiç yok yani, sıfır. Çenesi sivri, kulakları büyük, kel bir adam bu. Bu adama temkinli, dikkatli olun. Onu belirteyim size dostlarım. Bazı şeyleri farkına varamamışsınız. Mutluluktan mı, üzüntüden mi, görmemişsiniz ya da görmezden mi geldiniz bilmiyorum ama artık gözünüzü dört açıp bazı şeyleri görmeniz lazım. Yani ilerlemeniz için görmeniz lazım dostlarım. Kalkıp gideceksiniz. Siz bir ortama gireceksiniz. O ortamda bazı konuşmalar gerçekleşecek. Siz de oradan kalkıp gideceksiniz dostlarım. İki hafta ile beş hafta içerisinde bir konuşmanız var karşılıklı. E, aklınızdaki kişi olabilir. Bu yeni biri de olabilir ama bir konuşma var yani. Üç kişinin üzerine aynı anda çiziyorsunuz arkadaşlar. Onlar artık hayatınızda istemiyorsunuz. Üç kişiyi böyle hızlı bir şekilde çizip hayatınızdan çıkartacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.